Merhaba sevgili arkadaşlar. Soru bankamızda yer alan CÜMLENİN ÖGELERİ 2 testinin çözüm videosuyla karşınızdayım. Gelin birlikte başlayalım birinci sorumuzla. Diyor ki cümlelerin hangisinde sözlü özne kullanılmıştır? Değerli arkadaşlar, sözlü özne olacaksa o cümlenizin yükleminin edilgen çatılı olması lazım. Peki nedir sözlü özne? İşi yapan kişi değil de işten etkilenen varlığın özne olduğu özneye biz sözlü özne adını veririz. Rastladık yüklem. Rastlayan kim biz? O zaman burada bir gerçek özne var. Bulundurularak bitirildi. Bakın bitirmekten bitirmek, bitirilmekten bitirilmek yaptım. Edilgenlik ekini getirdim. Peki bitirilen nedir bu çalışma? Şimdi şunu soracaksın. Bu çalışma kendi kendine mi bitirildi? Hayır, bunu yapan aslında birileri var. Ancak burada yükleme ne sorusunu sorduğumda özne cevabını özneyi alabilmek için ne sorusunu sorduğumda şu kelimeyi cevap olarak alıyorsam o zaman buradaki bu çalışmamız bizim sözlü özne olur. Kim başımızın üzerinde yer alır değerli arkadaşlar? Eğitimciler, yine gerçek özne. Kafiye dize sonlarında bulunan görevleri farklı olan ses benzerlikleridir. Bu nedir? Kafiye. Yine burada gerçek özne var. Namık Kemal şiir dilini yalınlaştırmaya çalışmıştır. Kim? Namık Kemal. Yine burada ne var? Gerçek özne var. Sorumuzun cevabı B şıkkı olacak. Geçtik ikinci sorumuza. Cümlelerin hangisinde zaman bildiren kavram zarf tümleci olarak kullanılmamıştır? Bakalım, üniversiteyi bitirince hayatın yeni başladığını anlıyorsun. Ne zaman anlıyorsun? Üniversiteyi de bitirince dediğinde o zaman burada var. Bizim bu mücadelemiz bir ömür boyu sürecek. Sürecek olan ne? Bizim bu mücadelemiz. Peki ne kadar sürecek? Bir ömür boyu ya da ne zaman sürecek? Bir ömür boyu. Bakın burada da yine bir zaman bildiren kavram zarf tümleci olmuş. Sabah uyandığımda karşılaştığım bu manzaraya doyamıyordum. Şimdi bakın, doyamıyordum yüklem. Ne zaman doyamıyordum diye sormayacaksınız, dikkat edin. Hangi manzara bu? Sabah uyandığımda karşılaştığım bu manzara. Şurası nedir? Tamamen bir sıfat tamlamasıdır. Peki bu sıfat tamlaması şimdi hangi ögenin içinde geçmiş bakalım. Neye doyamıyordum? Sabah uyandığımda karşılaştığım bu manzaraya. O zaman burada arkadaşlar ne diyeceksiniz? Bizim zaman bildiren kavramımız dolaylı tümlecin içinde geçmiştir diyoruz. D şıkkı, 40 yıl sonra tüm söylediklerim gerçekleşecek. Ne zaman gerçekleşecek? 40 yıl sonra, yine zarf tümleci olmuş. Siz ne hakla gece vakti böyle bağırıp duruyorsunuz? Ne zaman? Gece vakti. O zaman burada da yine zarf tümlecimizin içinde zaman bildiren bir sözcük geçmiş. Bu durumda sorunuzun doğru cevabı C şıkkı olacak değerli arkadaşlar. Geldik üçüncü sorumuza. Cümlelerin hangisinde yön bildiren sözcük zarf tümleci olarak kullanılmıştır? Ne yapıyordum? Cümlede fiili buluyordum. Bu fiile nere sorusunu soruyordum. Bana yön bildiren kelimeyi ek almadan cevap verecekti.
Bakalım, hayatta daima ileriyi hedefleyenler, ileriyi düşünenler kazanıyor. Burada böyle bir şey yok. Geriye şöyle baktığımda çok hata yaptığımı fark ettim. Nere fark ettim? Bakın yine cevap yok. Onlar ileri gitmek yerine beri gelsinler. Nere gelsinler? Beri. Yön bildiren kelime var mı? Var. Ek aldı mı? Hayır. Fiile sorduğumda nere sorusuna cevap verdi mi? Verdi. O zaman buradaki bu sözcüğümüz bizim zarf tümleci olarak kullanılmıştır. Aşağı kat derken bakın sıfat yapmış. Öteki köy derken yine burada ne yapmış? Sıfat yapmış. Cevabımız C şıkkı olacak. Geldim dördüncü sorumuza. Bakalım cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir nesne vardır? Hocam kaç tane nesne var? İki tane. Bir belirtili nesnemiz var değerli arkadaşlar. Bir de belirtisiz nesnemiz var. Şimdi nasıl ayırt ediyorum? Fiile yani yükleme neyi kimi sorularını sorduğunda cevap alıyorsam bu belirtilidir. Ne sorusunu sorduğumda cevap alıyorsam bu belirtisiz nesnedir. Peki Zeynep Eskişehir'e ailesinin yanına gittiğinde sahaftan kitap almıştı. Kim almış? Zeynep. Peki Zeynep ne almış? Kitap. O zaman burada belirtisiz nesne var. Kaybettim yüklem. Kim ben? Peki ben ne kaybettim? Çok para. Bakın o zaman ne sorusuna cevap verdiği için yine belirtisiz nesne var. Biz yaz mevsimini heyecanla bekliyoruz. Peki bekliyoruz yüklem. Kim? Biz. Peki neyi bekliyoruz? Yaz mevsimini cevabını aldım. Neyi sorusuna cevap verdiğine göre arkadaşlar bu belirtili nesnedir. Bakın farklı oldu. Yeni aldığı çamaşır makinesi için pahalı bir deterjan aldım. Aldım yüklem. Kim ben? Peki ne aldım? Pahalı bir deterjan. Yine burada ne sorusuna cevap verdi. O zaman bu da belirtisiz nesne. Doktor öksürük hastalığı olan için sürekli şurup yazıyordu. Kim yazıyordu doktor? Peki ne yazıyordu? Şurup. O zaman burada da ne var? Bir belirtisiz nesne var. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Geçiyoruz 5. sorumuza. Hemen şöyle yukarı çıkıyorum. Demiş ki bu dörtlükte altı çizili ögeler sırasıyla hangisinde doğru verilmiştir? Şehitler Tepesi boş değil derken bunu olumlu yapın, boştur. Bu durumda ne oldu bu? Yüklem oldu değil mi? Biri var, bekliyor. Kim var? Biri var. O zaman buradaki biri kelimesi de ne olacak? Öznemiz olacak arkadaşlar. Cevabımız bu durumda A şıkkı oluyor. Geldik 6. sorumuza. Bu dizelerde yer alan altı çizili ögeler sırasıyla hangisidir? Getirin yüklem, kimi getirin öğrencilerimi? Nesne. Getirin yüklem, nereye getirin buraya? Dolaylı tümleç. O zaman nesne ve dolaylı tümleç diyoruz. Cevabımız D şıkkı oluyor. Geçiyoruz 7. sorumuza. Hemen gelsin. Demiş ki numaralanmış atasözlerinin hangileri ögelerinin dizilişi yönüyle özdeştir? Hadi parçalayalım. Oynamaz Yüklem. Kim? İki cambaz özne. Nerede? Bir ipte oldu bana dolaylı tümleç. Göstermez yüklem. Kim? Isıracak it özne. Neyi? Dişini oldu size bir nesne. Doğar yüklem. Doğan ne? Neler? Özne. Ne zaman doğar? Gün doğmadan zarf tümleci geldi. Girer yüklem. Giren ne? Doktor özne. Nereye? Güneş doğmayan eve. Dolaylı tümleç geldi. Katlanır yüklem. Kim? Gülü seven özne. Neye katlanır? Dikenine. Yine ne geldi? Dolaylı tümleç geldi. Şimdi hangilerinin dizilişi aynı bakalım. 1 ve 2 özne dolaylı tümleç, dolaylı tümleç özne dedi gitti. 3, 4 zarf tümleci ve özne diye başladı gitti. 1, 5 özne dolaylı tümleç yüklem. O zaman cevabımız C şıkkı. 2, 3 dolaylı tümleç zarf tümleci geldi gitti. 5, 4 özne özne ancak ikincide nesne ve dolaylı tümleç geldi. Yine gitti. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Gelsin 8. sorumuz sevgili arkadaşlar. Baktık aşağıdaki cümlelerin hangisi ögelerinin sıralanışı yönüyle bu cümleden farklıdır demiş. Peki nedir bu? Türkülerdir yüklem. Türküler nedir? Onun şiirlerinin temel malzemesi, yani özne yüklem olarak gelmiş. Demek ki bir tanesinde özne yüklem yok. Bakalım. Kıymetli bir kültür yüklem. Nedir bu? Halk kültürü özne. O zaman bu aynı geldi. Şiirde ahengi sağlayan unsurlardan biridir yüklem. Nedir bu redif? Bakın özne geldi. Pes etmiştir yüklem. Kim? Matematiği hiç yapamayan Ali. Özne. Peki ne zaman? Artık dedi. Burada ne var? Bir zarf tümleci var. Cevabımız C şıkkı. Senin başarılı olman yüklem. Nedir senin başarılı olman? Hepimizin istediği tek şey özne yüklem yine gitti. Aşık Veysel'i keşfeden, onu edebiyatımızda tanınmasını sağlayan odur. Odur yüklem, bu kim? Aşık Veysel'i keşfeden, tanınmasını sağlayan özne yüklem geldi. Cevabımız C şıkkı oldu sevgili arkadaşlar. Geldik 9. sorumuza. Ne demiş? Numaralanmış cümlelerin hangisinin öge dizilişi içinde nesneye yer verilmemiştir? Bakalım. Ziya Gökalp Milli Edebiyatın kurulması ve gelişmesinde rol oynamıştır. Kim rol oynamış? Ziya Gökalp. Peki neyde rol oynamış? Milli Edebiyatın kurulması ve gelişmesinde. Hocam burada o zaman dolaylı tümleç var. Nesne burada yok. O zaman A şıkkı bir dursun. Kullanmıştır yüklem. Kim? Ziya Gökalp. Peki ne kullanmıştır? Yeni sözcükler kullanmıştır. Bakın burada nesne kullandı gitti. Anlatmıştır yüklem. Kim? Ziya Gökalp. Neyi anlatmıştır? Dil konusundaki düşüncelerini, nesne var gitti. Açıklamıştır yüklem. Kim? Ziya Gökalp. Neyi açıklamıştır? Türkçülük ve milliyetçilik hareketinin ilkelerini, gene gitti.
Benimsemiştir yüklem. Kim? Ziya Gökalp. Neyi benimsemiştir arkadaşlar? Batı'nın teknolojik ve bilimsel gelişmesini sağlayan pozitif bilim anlayışını. Burada da nesne gittiğine göre cevabımız A şıkkı olacak diyoruz. Gelsin 10. sorumuz. Bakalım hangisinde ögelere ayırmada bir yanlışlık yapılmıştır demiş. Türkçülük akımının en önemli savunucusu olan Ömer Seyfettin, Yeni Lisan adlı makalenin yazarıdır. Evet, burası yüklem. Kimdir bu? Ömer Seyfettin. A şıkkında bir hata yok. İlgilenmiş yüklem. Kim? Ömer Seyfettin. Neyle ilgilenmiş? Batı edebiyatı ve kültürüyle de. Nasıl ilgilenmiş? Yakından. Burada da bir hatamız yok. Dayandırır yüklem. Kim? Eserlerinde Türk insanının duygu ve düşüncelerini işleyen sanatçı. Eyvallah. Peki neyi dayandırır? Hikayelerini. Peki neye dayandırır? Halk anlatılarına, tarihsel olaylara. O zaman burada da bir sıkıntı yok. Yoktur yüklem. Peki yok olan nedir değerli arkadaşlar? Dikkat edin. Psikolojik yönden bir derinlik. O zaman burada ne yaptım? Ben özneyi kendi içinde böldüm. Böldüysem hata yaptım. D şıkkı bu durumda yanlış ayrıldı. Doğmuştur yüklem. Kim? Ömer Seyfettin. Ne zaman? 84 yılında. Nerede? Balıkesir'in Gönen ilçesinde. E şıkkında da hata yok. Cevabımız D şıkkı diyoruz. Gelsin 11. sorumuz. Öge dizilişini istemiş bizden, yine bakalım değerli arkadaşlar. Daha önce üniversite bünyesindeki müzede sergilenen harman makinesi binanın depremden zarar görmesinin ardından Ziraat Fakültesi'nin dersliklerinde korunuyor. Korunuyor yüklem. Korunan ne? Daha önce üniversite bünyesindeki müzede sergilenen harman makinesi. Şuraya kadar nedir? Öznedir. O zaman öznenin olmadığı şıkları bir eleyelim. Peki ne zaman, nerede korunuyor? Ziraat Fakültesi'nin dersliklerinde. O zaman burada ne var arkadaşlar? Bir zarf tümleci, dolay tümleç var. Bu durumda C şıkkı da gitti. Peki ne zamandır korunuyor? Binanın depremden zarar görmesinin ardından. Burada bir de zarf tümleci olduğuna göre cevabımız B şıkkı diyoruz. Gelsin 12. sorumuz. Demiş ki hangisinde cümle dışı unsura yer verilmemiştir? Sevgili öğrencilerim, seslenmeler, nidalar değerli arkadaşlar cümle dışı unsurdur. Gitti. Bağlaçlar, bazı bağlaçlar ama fakat lakin çünkü DDA gibi bağlaçlar cümle dışı unsurdur. Gitti. En güzel türküyü bildiğini iddia ediyor. Ara sözler, ara cümleler, bir ögenin açıklayıcısı olmayan ara sözler, ara cümleler cümle dışı unsurdur. Gitti. Ünlem bildiren kavramlar değerli arkadaşlar cümle dışı unsurdur. Gitti. E şıkkında bu durumda gördüğünüz gibi cümle dışı unsur olabilecek bir sözcüğümüz yok. Cevabımız Edirne diyoruz. Gelsin 13. sorumuz. Demiş ki hangisinde vurgulanan öge diğerlerinden farklı bir ögedir? Bakalım.
Nedir burada vurgulanan ögeler? Yüklemi fiil olan cümlelerde yüklemden önceki kelimeler büyük ihtimal vurgulanan ögelerdir diyoruz. Peki nasıl konuşuyorsun? Gönlünden geldiği gibi konuşuyorsun. Bakın burada zarf tümleci vurgulanmış. Sen şiirlerinde hiç akşamdan bahsetmez misin? Neden bahsetmez misin akşamdan? Bakın burada dolaylı tümleç vurgulanmış. Tahminlerime göre Türkiye bu maçı kesin kazanacak. Nasıl kazanacak? Kesin. Yine bakın burada zarf tümleci vurgulanmış. Gitsin fiil, nereye gitsin ileri? O zaman burada yine zarf tümleci vurgulanmış. Nasıl gitti? Koşarak. Fiilden önce yine zarf varsa burada da zarf tümleci vurgulanmış diyoruz. Cevabımız bizim B şıkkı olmuş oluyor. Gelsin 14. soru. Bu cümlede hangi aşağıdaki ögelerden hangisi yoktur? Hemen bakıyoruz. Verdi yüklem. Kim? Allah özne. Kime? Bana. Dolaylı tümleç. Ne verdi? Şükredeceğim birçok şey. Burası da nesne oldu. Yüklem, özne, dolaylı tümleç ve nesne gitti. Zarf tümlecimiz gördüğünüz gibi bu cümlemizin içinde yer almadı diyoruz. Geçiyoruz 15. sorumuza. Hemen gelsin. Bakalım bu cümlenin öge dizilişi hangisidir demiş. Çok sevdiğim dostum Mehmet bu gece kurumdan ayrılırken arkadaşlarına sizlerin yeri asla dolmayacak, hepinizi çok seviyorum dedi. Yüklem. Kim dedi? Çok sevdiğim dostum Mehmet. O zaman özne olmayan şıkların bir üzerini çizelim. Peki ne zaman dedi? Bu gece kurumdan ayrılırken dedi. Evet, ikinci de zarf tümleci var. Bu da gitti. Peki kime dedi? Arkadaşlarına. O zaman üçüncünün dolaylı tümleç olması gerekir. Bu da gitti. Peki ne dedi? Sizlerin yeri asla dolmayacak. Hepinizi çok seviyorum. O zaman D şıkkı gördüğünüz gibi benim doğru cevabım olacak. Gelsin 16. sorumuz. Ne demiş? Yukarıdaki cümlelerden hangilerinin öge dizilişi yanlış gösterilmiştir demiş. Aman dikkat edelim. Denir yüklem. Ne denir? Türkü. Peki neye denir? Bir ezgi eşliğinde söylenen halk şiirlerine. Evet, burası dolaylı tümleç ancak ikincisi nedir değerli arkadaşlar? Öznedir. Bu durumda bir numaralı kısım hatalı. Demek ki birin olmadığı şıkları bizim bir elememiz gerekir. Hemen dörde bakalım. Kendisine özgü ezgilere yer verilmiştir. Yer verilmiştir yüklem. Neye yer verilmiştir? Kendisine özgü ezgilere. Eyvallah, dolaylı tümleç yüklem geldi. Bir sıkıntı yok. Aşk, memleket, yurt, tabiat, sevgi konuları türkülerde işlenir. İşlenir yüklem. Nerede işlenir türkülerde? Dolaylı tümleç. Peki ne işlenir? Aşk, memleket, yurt, tabiat, sevgi konuları. Burası nedir? Öznedir. O zaman 5 numarada da yine ne var diyoruz? Hata var diyoruz. Cevabımız A şıkkı oluyor. Gelsin 17. sorumuz. Ne demiş? Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi söylenemez demiş. Birinci cümlenin ögeleri nesne, özne, yüklem şeklinde sıralanmıştır. Bakalım denir yüklem. Denen ne? Roman arkadaşlar, özne. Peki neye denir? Genellikle insanların serüvenlerini, iç dünyalarını, toplumsal bir olay ya da olguyu, insan ilişkilerini ve değişik insanlık durumlarını yansıtmayı amaçlayan düz yazı türüne. Hocam burada dolay tümleç yok mu? Var. Ama bize burada nesne dedi. O zaman A şıkkında bir hata var. İkinci cümlenin ögeleri özne ve yüklemler oluşmuştur. Roman terimi Roma İmparatorluğu içindeki halkların bozulduğu, halkların kullandığı bozulmuş Latince'ye verilen addır. Şuranın tamamı yüklem. Nedir bu roman terimi? Evet, özne yüklem doğru. Üçüncünün öznesi bir isim tamlamasıdır. Bakalım, pardon, ikinci cümlenin öznesi bir isim tamlamasıdır. Evet, roman terimi bir belirtisiz isim tamlaması. Bu da doğru. Üçüncü cümlenin ögeleri dolay tümleç özne yüklem şeklindedir demiş. Bu bozuk Latince ile yazılan ilk destan ve halk öykülerine roman denmiştir. Denmiştir yüklem. Ne denmiş roman? Özne. Neye denmiştir? <clears throat> İlk destan ve halk öykülerine. Evet, burada doğru. Dördüncü cümlenin öznesi sıfat tamlamasıdır. Bu terim sonradan belli bir türün adı olmuştur. Ne olmuştur? Bu terim öznedir ve sıfat tamlamasıdır. Bu da doğru. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Gelsin 18. sorumuz. Hemen bakıyoruz. Numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Birinci cümle iki ögeden oluşmaktadır. Toplum içinde söylediğin sözlerin dikkat çekiyor. Dikkat çekiyor yüklem, dikkat çeken ne? Toplum içinde söylediğin sözlerin özne yüklem. Evet doğru. İkinci cümle ögelerine göre özne, dolay tümleç, yüklem şeklinde sıralanmıştır. Devam ediyor yüklem. Devam eden ne? Toplumumuzda bazı insanlar yardıma muhtaç olarak hayatlarına devam ediyor. Peki neye devam ediyor diye soralım. Bakın dikkat edin. Hayatlarına bu kısmını aldınız. Peki nasıl devam ediyor? Toplumumuzda bazı insanlar yardıma muhtaç olarak. Yardıma muhtaç olarak kısmını da burada zarf tümleci aldın. Peki kim devam ediyor? Bazı insanlar. Nerede devam ediyor? Toplumumuzda. Gördüğünüz gibi dolay tümleç, özne, zarf tümleci, dolay tümleç ve yüklem şeklinde geldi. O zaman 2 numaralı kısımda bir hata var. Üçüncü cümle özne ve yüklemden oluşmuştur. Barış ve huzur için yaşayan bir toplumuz yüklem. Kim biz? Evet, özne yüklem doğru. Dördüncünün öznesi sıfat fiil grubudur. Eğitmenlerdir yüklem. Kim? Toplumları eğitecek olanlar. Evet, burada doğru değerli arkadaşlar. Beşinci cümlede zarf tümleci yoktur. Bizim toplumumuz büyüklerine saygı göstermeyi bilir. Kim? Bizim toplumumuz özne. Neyi bilir?
Bizim toplumumuz büyüklerine saygı göstermeyi, burada da nesne var. Yani zarf tümleci yoktur demesi de doğru. Cevabımız B şıkkı olacak değerli arkadaşlar. Gelsin 19. sorumuz. Hemen bakalım. 19. sorumuza. Numaralanmış cümlelerle ilgili verilen bilgilerden yine hangisi yanlıştır? Birinci cümlede özne sıfat tamlamasından oluşmuştur. Lirik şiirlerde aşk, sevgi, ölüm, ayrılık gibi bireysel ve duygusal konular anlatılır. Evet, bireysel ve duygusal konular, sıfat tamlaması burada var. Doğrudur. İkinci cümlede birden fazla dolay tümleç vardır. Lirik şiir okurun duygularına, kalbine seslenir. Neye seslenir? Okurun duygularına. Neye seslenir? Kalbine. Evet, bu da doğru. Üçüncü cümlede özne bir isim tamlamasıdır. Yakalar yüklem. Kim? O. Peki neyi yakalar değerli arkadaşlar? İnsanın iç dünyasını. Bakın dikkat edin. Burada üçüncü cümlede öznemiz bir isim tamlaması değil, nesnemiz bir isim tamlaması. O zaman burası dursun. Dördüncü cümlede nesne vardır. Nesnel dünyadan kaynaklanan duygu ve düşünceleri de içerir. Kim içerir? O. Neyi içerir? Nesnel dünyadan kaynaklanan duygu ve düşünceleri. Evet, bu da doğru. Birinci cümlenin yüklemi türemiş fiildir. Anlatmaktan anlatılmak. Evet, bu da doğru. O zaman C şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Gelsin son sorumuz değerli arkadaşlar. CÜMLENİN ögeleri ile ilgili. Hemen bakalım. Numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi söylenemez demiş yine bize. Birinci cümlede yüklem sıfat tamlamasından oluşmuştur. Matematik henüz okumayı bile öğrenmeye başlamadan önce sayılarla hayatımıza giren ve ömrümüz boyunca da bizi eşlik eden bir bilim dalıdır. Buradan burası yüklemdir ve sıfat tamlamasından oluşmuştur. Doğru. İkinci cümle öge dizilişi dolay tümleç özne yüklem şeklindedir. Bakalım, bazı insanlarda matematiğe karşı bir önyargı vardır. Vardır yüklem. Var olan ne? Matematiğe karşı önyargı. Kimde? Bazı insanlarda. Evet, bu da doğru. Üçüncünün yüklemi bir isim tamlamasıdır. Matematik hayatın her alanındadır bakın. Hayatın alanı burada isim tamlaması. Evet, o zaman burası da doğru. Dördüncü cümle <clears throat> nesne ve yüklemden oluşan iki ögeli bir cümledir. Dünyayı ve evreni her alanıyla tanıyıp basit bir dil haline dönüştürebilmemizi sağlar. Sağlar yüklem. Kim sağlar? O. Peki ne sağlar? Dünyayı ve evreni her alanıyla tanıyıp basit bir dil haline dönüştürebilmemizi. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Bir sıkıntı yok. Beşinci cümle özne ve yüklemden oluşmuştur. Sadece 0, 1, 2, 3, 4 sayma sayılarıyla işlem yapan bir bilim değildir.
Dikkat edin, bunun tamamı bir tamlamadır. O zaman tamamı tamlamaysa ve cümlede yüklemse burada başka öge yoktur diyoruz. O zaman E şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacaktır sevgili arkadaşlar. Bu sorumuzla beraber cümle ögeleri 2 testimizin soru çözüm videosunun sonuna geldik. Bir sonraki çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.